Bugün neredeyiz? Bir alışveriş turuna çıktık yine de.
Yok üşümüyorum. Baba bugün Türk marketine geldik.
Türk marketi.
Ha Türk marketi değil de Mediterranean Food, Akdeniz marketi işte. Ha, öyle genelliyorlar. Hani Arap şeyleri de var. Türk ürünleri de var.
Yani Orta Doğu ağırlıklı
Aynen Orta Doğu ağırlıklı bir market.
Ege Akdeniz ürünleri.
Bizim salçamızdan bulabileceğiz mi bakalım. Annem güzel yemekler yapsın. Anne neredesin?
Sa- sadece salça. <laughs> salça salçaya mı bak bakmaya geldin?
Salça alacağız, kalça alacağız.
Ee, ö- tulum peyniri.
Tulum peyniri alacağız. Başka? Salça, tulum peyniri, ince bulgur.
İnce bulgur.
Tabii. Şey mercimekli köfte yapacağız.
Şey mi? Mercimekli köfte. Ya da şey içli köfte.
O içli köfteyi yapamayız da biz.
Hı hı. Ne kadar mesafeyle geldik Rofkar'la burayı?
Mercimekli köfte yaparız. Buraya 20 mile sürdük.
20 mile.
Evet, 35-40 dakika. Tabii şey öyle otobandan gelmediğimiz için öyle.
35-40 dakika.
Otoban olsa 20 mile 20 dakika.
Keyfe keder geldik biraz.
Keyfe keder.
Tamam şimdi markete girdik. Ee,
Girdik bak hemen Marmara Birlik zeytinleri falan.
öyle mi? Bir dakika.
Zeytinyağı, yudum zeytinyağları hemen.
Daha biz hemen tü- Türk meyve suları.
Bak tar Tariş zeytinyağı, Dimes mangosu. Ah.
Oh.
Özlüyor muyuz bunları? Özlemiyoruz.
Tamam. Burada Marmara Birlik dedin ama zeytin alacaksın herhalde.
Zeytinyağını. Zeytinimiz var bizim. Biz şundan alıyoruz. Çok güzel. Bak İkram Gold.
E ne kadar?
Bak biz bundan alıyoruz. Bu çok iyi zeytin.
Fiyatı ne kadar onun?
10.99 yazmışlar.
Bir kilo mu?
Evet 800 gram. 1 kiloya yakın.
800 gram.
Gel gel Tamek 2 dolar.
Oo sevgili yönetmenimiz de, de hemen günaydın bu arada.
Görüyorsunuz Tamek 3 dolardan 2 dolara düşmüş.
Günaydın.
Anne bak ayçiçek yağı
Ne olmuş?
3 Hello.
istiyorsan buradan alalım. Yudum var.
Yönetmenimiz Buket'in baktığı tek şey indirimli ne var?
Anne.
Değil mi?
Hello hello.
Evet. İndirim bizim işimiz.
Merhaba. Bak yudum var.
Aha yudum var. Figen Hanım gözün aydın.
5.99. İstiyorsan evde dursun diyorsan böyle sunflower yağı alabiliriz.
Aradığınız yudum bulunmuştur.
Ama şuna bak sunflower yağı 10.89.
Oo. Burada
Yani bundan alacağımızı de- zeytinyağıyla yapalım her şeyi.
Yüreğime inecek. Ben de diyorum ki yani bun, bunu da yapacağına zeytinyağında yap yani.
Kerem ba- değil mi?
Extra virgin olive oil. Burada bedava.
Ne kadar bedava? 14 dolar.
Burada burada pahalı. Türk marketlerinde biraz bir tık pahalı oluyor ürünler.
Ha, özlem giderdiğin için.
Serbest serbest piyasa.
Serbest, bu, buraya da mı bulaşmış serbest fiyatı?
Burada of başım ağrıyor ya. Al al biber al.
Yani bak şu da güzel tadım ki.
Yani şey evet burada hani diyor ki adam sana işte canın hoşbeş çekiyorsa gel burada bir gönlünü hoşbeş edelim diyor sana.
Araba aldınız mı?
Heh.
Ne kadar ne kadar doların varsa o kadar hoşbeş mi olursun?
Bakacağız. Evet. Bak paprika sos falan var güzel.
Değişik penguen penguen. Burada şey var değil mi bak patlıcanlı
Tabii tabii patlıcan, kö- bu köz patlıcan karışık galiba.
Öncü al.
tat.
Öncü al.
Tat ürünleri var. Şey zeytin yaprağı falan görüyorum.
Ha, zeytinyağı. Anne bak yaprak var.
Bir gel hanım.
Salçalar burada.
Benim var ya bak bak.
Bak bunlar salça. Türk
Bu
Öncü alalım salça.
markası değil ama. Ha öncü al. Yes.
Öncü.
Öncü, öncüden şaşma.
Gelme.
niye?
Öncü güzel.
Ne diyeceğim sana?
Niye şaşmıyorsun?
Melis mi alalım?
Öncü en iyisi ya salçada.
Burada.
Ya sanki Melis
Bak
Türkiye'de de öyle.
daha mı iyi?
Öncü biber salçası en iyisi.
O daha iyi
Hamek değil miydi?
Ha.
sanki.
Eskiden miydi o?
Öncü öncü.
Bu sırf domates
Yok karışık.
Öncüymüş.
domates karışık.
Domatesle
Evet.
Acı biber
biber
Hanımlar bu arada
salçası alalım.
alalım.
e, mutfağa ne eksik, e, ne fazla, ne yok. Onu hallet. O ayağınıza bakın kocaman bir tane salça takıldı.
Tat, tat domates de var burada. Aldınız değil mi?
Yani onu da böyle alalım.
Onlar alsın biz karış.
Aa.
Bak baldo pirinç bulabilirsiniz burada. Baldo pirinç bulamıyoruz.
Alacağım bal.
Öyle mi?
Tabii baldo bizim işte Walmart'ta falan baldo bulamıyoruz.
Kerem. Kerem ince bulgur alalım.
Bak baldo var burada. Gördün mü? Alabilirsin.
Var tabii ya pilav bununla.
Ne kadarmış baldo?
Yani o pila biz şeyden basmati. Bu bir kilo.
Bir kilo. Altı dolar.
Baldo al baldo al.
Bu daha mı çok?
Bir kilo, bir kilo için mi geldiniz bu kadar
Yok.
O daha çok.
yolu?
Yo bir kilo alma anne.
Ya bu ne 24 dolar. Alayım mı büyüğünden?
Anne 24 dolar ocağımızı söndürür ya.
Ha.
<laughs> Al al şaka diyorum ya.
İyi tamam.
Yok ya şaka diyorum al ya.
Yani bir baksana.
Ne canım?
Bak yumurta varmış.
Almışken bunu alacaksın.
Çok
Bir, bir, bir kiloluk pirinç ne?
Oo. Kaç kilo?
İki, iki pirinç pilavına biter o.
Altı kilo mu aldın?
Şimdi yemeklere nasıl lezzet
Yok o 5 kilodur tahminimce.
Beş kilo. Hadi yüzünüz gülüyor. Kaptınız.
Vallahi.
Kırmızı mercimek falan istiyor. Var onlar ama normal market.
Şey, bizim mahalle bakkalları gibi.
Evet.
Ya?
Evet.
Küçük.
Aynen. Küçük. Güzel.
Şimdi ayıp olmaz değil mi?
Diğer marketlere girdik seninle.
Sahibi falan Türkse şimdi.
Bir şey olmaz. Yok ne oldu? Diğer marketlere seninle girdik. Burası onlardan biraz farklı değil mi?
Evet.
Ama daha güzel bence. Daha sakin.
Evet. Dalan, malan.
Anne sumak ihtiyacın var mı? Sumak bulamazsın bak bizim. Abi sumak 8 dolar.
Eti ürünler. Bak pul biberler de var.
Pul biber istemiyoruz. Ben şey ya Maraş'ını yiyeyim.
Maraş mı? Antep mi?
Meksika'nın pul biberlerini alıyorum ben. Daha güzel. Bak bu
Maraş'ını yiyeyim deme Kerem. Maraşlar üstüne gelir vallahi.
Mercimek köftesini bununla yapacağım.
Muhammed Muhammed
Değiştir. Muhammed başta olmak üzere.
Mercimek köftesini bununla yapacağım.
Muhammed'in getirdiği uh Brown şey Muhammed'in getirdiği biber mükemmeldi ya.
Bu çok güzel. Malatya'nın bu.
Mar- Maraş'tan evet.
Maraş.
Kabartma tozu falan bulursam alsana vanilya.
Isot varmış bak. Bahadır'cımın isot getirmesine gerek yokmuş. Isot da bulabiliyormuşuz yani. Arifoğlu güzel hem de.
Arifoğlu.
Evet.
Üzümünün var mı?
Ne kadarmış Kerem o?
5.49.
6 dolar. E, 100 gram yok.
Bu vallahi 100 gram var baba ya. Olmaz o 150 gram.
Ya.
Bak şu neymiş ya?
Isotla bir iş- işimiz yok ki. Çiğ köfte mi yapıyoruz?
Evet şöyle bir Kerem'le geçiyoruz. Burada da biraz daha çok ne var bu tür ürünler?
Bak.
Ha Arko'yu hatırlamaz ama gençler.
Adnan dayım.
Ha?
Adnan dayım geliyor.
Evet.
Osman dayım, Adnan dayım kullanırlar onu.
Evet. Var mıymış? Ee, soğan, patates var.
Gerek yok onlara da. Onlara Bak şiş falan var.
Her yerden var burada. Ha?
Kebap mebap yapmak istiyorsan şiş var.
Yani aslında full Türk marketinden farkı yok.
Çay bardakları var.
Dardanel e, şeyi var burada ama.
Hah. Aradığımız şeyi bulduk. Gel şimdi biz.
Ne bulduk?
Soğan alacağım mı? Al anne. Biz asıl tulum peyniri için geldik buraya. Burada tulum peyniri var dediler diye geldik.
Evet, nerede tulum peyniri?
Umarım vardır.
Tohumlar falan görüyorum ama Kerem bir vites arttırdı.
Soralım. Bir şey biliyor musun? Var işte. Patates soğan için poşet sizi çekmesin tamam.
Burası neresi?
Burası Dallas Plano.
Espri yapıyorum. Türkçe konuşuyoruz ya.
Ne, yok yok. Şey, evet.
Her şey Türkçe ya. Ne güzel oldu yani. Kasiyerimiz bile Türkçe konuşuyor.
Evet.
Yardımcı oluyorsunuz.
Tabii buradaki e, Türklere e, ya da Türk kültürüne çok hakim olmayanlara yardımcı olmamız İstanbul.
Tamam peki. Ben de. Türk. Evet bilmiyorum. Ama siz siz nerelisiniz? İstanbul. Tamam biz de İstanbul'dan geldik.
Ne güzel.
<laughs> Tamam memnun oldum.
Çok memnun oldum ben.
Kerem aradığını buldun mu?
Gel.
Buket Hanım sevgili güler yüzlü yönetmenimiz.
Evet buyurun efendim.
Böyle gıda ürünleri görünce yüzünüz gülüyor.
Yüzümüz gülüyor.
He.
Gördüğünüz gibi Uludağ gazozumuz.
Uludağ.
Var işte.
Evet.
Efsane.
Aa, o ne ki?
Var işte. Uğur ağlayıp duruyor.
Ne o?
Abi babamlar şeyden Türkiye'den çiğ köfte get. Al. Var.
Ya Kerem aynısı mı ya?
Aynısı.
Ya nesi aynı ya?
Alacağım bunu.
Yönetmenimiz bu arada Kerem.
Aynısı, aynısı işte bak. Bak buraya bakarsan an, an-
Patates mi?
Paket olmuş.
Hayır.
Allah aşkına bu çiğ komegene.
Alacağım bunu. Ne oldu?
Kerem sucuk alalım.
Koma gene.
Sucuk alalım Kero.
Al sucuk.
Hangisini?
Vallahi canım şimdi hiçbiri bildiğimiz sucuklar değil.
Dedeciğim ne alalım?
Bir tek İkbal, İkbal bana tanıdık geldi ama bizim bildiğimiz İkbal değildir.
Ne alalım?
Yani bunlar yurt dışı için yapılan sucuklar yani. Hepsi aynı az.
Alalım mı?
Acısız bir tane bul al.
Ha kasap, kasap sucuk alalım.
Merve al Merve. İstediğini al kasap al.
Merve hangi?
Acısız al da çocuklar yesin.
Evet bu arada e, yönetmenimiz Buket Hanım'la programcımız Kerem arasında bir sucuk tartışması yaşandı.
Sen istiyorsun?
Sucuk tartışmasını kim kazandı?
Ya şunu mu alalım kasap sucuk Nema'yı yoksa kasap sucuk Merve'yi mi alalım?
Baba. Merve Merve.
Tamam e, a- a- anket açalım. Siz burada bekleyin anket sonuçları gelince.
Yok Cumhuriyet sucuk bizim Cumhuriyet sucuk.
Yok değil işte belli olmadı. Bizimki mavi. Bak.
Hayır bakma
Ne aldı?
Tulum peyniri.
bir tane.
Hadi canım.
Erzincan tulum.
Oo hadi gözünüz aydın.
Bakayım. Al.
6.49.
Figen Hanım he?
İki üç tane alın Figen mi?
6.49.
İki tane alın.
Ben de öyle dedim.
İki tane aldık.
Bari en azından iki, iki hafta gitsin değil mi Figen Hanım?
Şunun fotoğrafını çekip bana atar mısın olsun?
Bir tane daha mı alayım? Ha?
He?
Bir tane daha mı alayım?
Al, üç tane al.
Aa, bak bu da var. Bir de bundan alalım.
Aynısı mı? Aynısı mı?
Koyun tulum.
Koyun tulum.
Erzincan Şavak.
Yani al değişik olsun.
Değişik olsun. Kerem o da
Kerem a- bir tane daha annem buldu.
Farklı marka mı?
bak bu şavak şavak Erzincan.
De, deneyin diyor.
Oo bu, bu daha güzel bak ötekini direkt getireyim.
Getir.
Bence iki ondan, iki bundan bir ondan alın.
How much? Oo bu 1 dolar daha ucuz.
Bu altı.
Bence fiyat seni aldatmasın.
Bunu alalım.
Bu daha güzel söyleyeyim sana.
Al sen. Bunları alalım.
Tek tarihlerine baktık mı canım?
Figen bir tane öbüründen al denersin. Figen bir tane de öbüründen kalsın.
Son kullanma tarihlerine bakıyoruz mutlaka. 05-15-2024 diyor. Güzel.
Bu kaç dolar Kerem bu tulum?
Ama tabii ben ben şimdi Bodrum'da biliyorsun malum firmalarda çalıştığım için bu etiket olayları da yani beni hiç tatmin etmiyor.
Peki elindeki
Kerem.
Biz etiket, etiketleri söküp yeni etiket yapıştırıyorduk.
tulum peyniri kaç dolar? Kaç dolar?
Bu 5 5.99.
Kaymak.
99.
Bu şey peynir.
Kaymak.
Krem peynir. Kaymak mı?
Kaymak. Bak. Kaymak bildiğin.
Donuktan mı şeyden mi acaba?
Değil. Bir alalım bir tane.
Daha güzeli yok mu? Güzel kaymak vardır.
Daha güzelini bulana kadar elindeki en iyisi.
Bu şey. Bak otlu peynir var.
Bak bu sevmiyorum. Şey seviyor musun ya?
Bu arada biz Buket Hanım'ı en son sucuklarla baş başa bırakmıştık.
Hala sucuklardayız.
Baba.
Kartal.
Çok kötü.
Baba.
Heh.
Kerem.
Buket. Anne, annem şey soruyor.
Kaymak buldum.
Labne peynir içim içim labne yer misiniz diye soruyor. Ben de dedim ki yok anne biz Philadelphia alıyoruz.
Kaymak bak. Deneyelim.
Buket.
Kerem bunu mu alalım yoksa afyon sucuğu?
E,
Ege Türk. Kesinlikle Ege Türk al.
Al anneciğim bunu da.
Bak ben Start Eurostar'da çalıştığım için bu markaları biliyorum. Bak Ege Türk şeyde falan Almanya'da falan meşhur marka biliyorsun.
E tabi en pahalısı şu an.
Ege Türk.
bilmiyorum da sen söylüyorsun.
İyi. Gönül rahat.
Almanya'da ben bir ne Gazi tanıdım.
Gazi, Ege Türk bunlar iyi markalar.
Alalım mı bir tane meyveli soda? Güzel olur.
Ya ben, ben içmem.
Ben de içmem. Sen içer misin?
Evet, ben de içmem.
Boğma, boğma rakı varsa alalım.
Narlı soda içer misin?
Alalım.
Oo.
Bak başka meyveler, elmalı su alalım.
Ablayı kestiğimiz, e, çektiğimiz kısımları keseriz.
Bak şöyle elmalı.
O senin işi, benim değil.
Başka ne var? İhtiyacımız olan bir şey.
Bende mandalinalı var.
Ay Buket benim sevdiğim enerji içeceğinden var. Black şey neydi bu?
Kerem.
Black Bull. Ama Red, Red Bull içiyoruz. Tamam içmeye gerek yok.
Kerem şu üçgen. Oo.
Baklava var. Evet ben de
Kartal tek başına aldı
Var.
ben de gördüm de ben de gördüm de şuraya onu çok ilişmeyeyim dedim.
gidiyor. Kartal, Kartal şu an tek başına.
Kartal sen ne alıyorsun? Şunu koyalım ki.
Kartal vallahi baklavalar, börekler neler oluyor Allah'ım.
Buradan Kartal.
Elmalı aldım bir de.
Ay anne şu kebapları etlere bak.
Ya, bak döner alabiliriz güzelse.
Aa anne simit açma falan alabilirsiniz ama donup çözülür gerçi ama gidene kadar.
Ya döner al da döner kaç yıllık döner, kaç aylık döner?
Simit alayım mı bugün?
Kerem?
Burada poğaça falan da var.
Simit.
Döner al diyor da annen.
Baba bunlar bunlar donuk ürün. Yok döner almasın. Döner zaten almayın.
Yani.
Aa Buket denemek istiyorsanız da denemek istiyorsanız da alabilirsiniz döner.
Kartal çok soğuk.
Kerem bu simitten mi alalım?
Tarihine bak.
Bu aynısı değil mi?
Tarihine bak Kerem.
Simit mi aldınız?
Ha, bir şey olmaz.
Donukta bir şey olmadan ne ya?
Kerem.
Simit aldık. Bu buzlukta
E, ne kadar simit o? Kaç simit var?
Bunda 4 simit var. How much money? 6.49.
Yani bir buçuk dolar falan.
Aynen.
Buket beyaz peynir var değil mi? Buluyorsunuz. Bak ezine, ezine var.
Poğaça da var. Poğaça istiyor musunuz? Bak poğaçalar 3.99.
Yok yok ya. Poğaça istemem.
Poğaça evde yaparlar ya.
Bak Merve'nin ayranı da varmış baba.
Figen Hanım, Buket Hanım.
Ben yaparım.
Yani poğaçayı da artık marketten almayın ya.
Yap, yok ya yaparız zaten.
Bak Merve'nin ayranı da var. Yandım çavuş ayranı.
Bak güzel de burada
Yandım çavuş.
Merve'nin yandım çavuş ayranı.
böyle işte. Bak.
Tamam, çok kalın.
Çok kalın.
Neredeyse tamamı Türk markası burası.
Ne var oğlum? Sen ne?
Başka kaymak.
Buket bu al bu.
Aldık kaymak burada.
Kaymaklar nerede?
O ne?
Adana kebabı almış bu al bu.
Oo.
Oğlum bunu ne yapacaksın?
Kartal Adana kebabı yakaladı. Bakayım.
Kartal emin misin oğlum?
Köfte kebap.
Yemezsen bak olmaz sonra.
Yok yok. Ne kadarmış o?
10.99.
Koy yerine.
How much?
Kartal'dan kaçır hemen onu.
Yani o al dedin.
Keremciğim yok.
Dedeciğim. Sen büyüdüğünde alışveriş mi yapıyorsun? Kartal? Sen büyüdün alışveriş mi yapıyorsun dedeciğim?
Evet ben de onu söyledim annem sadece
Evet o pis almıyoruz tamam dedeciğim.
Annem sadece
Almıyoruz dedeciğim tamam. Buradan hanımlar çıkamadı. Ne var burada? Peynir grubunda mı çıkamadınız?
Baba otlu peynir ve ezine girdi işin içine.
Peynir var. Otlu peynir aldık. Simit aldık. Bir de çay.
Evet.
Of.
Evet bu söyleyeyim.
Bak bagel Buket Hanım seversin.
Ç- bardaklara bak.
Hadi e, şey üzerine iddiaya girelim. Bu şey kaç dolar? 200 dolar tutar mı burası?
Ya şimdi mesela bak bazı arkadaşlar çekiyor ya 100 doları şunu aldım bunu aldım arabayı doldurdum.
Yeni gelenlerle beraber.
Bak şimdi biz bu kadar ürün aldık.
Kerem. Şeylere gidelim mi?
Bakalım kaç para. Ben burası ben sana söyleyeyim 150.
150.
150.
Kerem 150 ile açık artırmayı açtı. Ee, ben de 200 dolara yaklaşır diye söylüyorum. Bakalım çünkü daha henüz ilave edilecekler var.
Burada pirinç pirinç bir ağır. Çay bulsana da çay. Çay almadan dönmeyelim buradan.
Daha evet.
Burada gelin.
Ne çayı?
Ee, bizim şey turist çayı.
Turist çayı Rize'nin. Rize'nin meşhur <laughs> turist çayı.
Merhaba merhaba. Bu bu. Şundan mı alıyorduk?
E, Siyah diyordu anne.
Şu şu şu. Çaykur tiryaki.
Siyah evet tiryaki.
No no no. Bu. Çay bu.
Şimdi Dallas'ta Türk marketine girdik.
Çay bu. Peki sana bir soru. Çaykur tiryaki mi alayım? Şu Çaykur Altınbaş klasik şöyle.
Yok tiryaki, tiryaki çayından vazgeçmek gerek.
Peki Doğuş tiryaki mi? Çaykur tiryaki mi? İkisi bak aralarında 2 dolar fark var.
Hayır Çaykur tiryaki.
İyi, iyi düşün.
Ee, kim ucuz?
Vallahi Çaykur tiryaki 6.99, Doğuş tiryaki 4.90.
Evet.
Ben olsam bunu alırım yani.
Amerikalı bir profesör ne demiş?
Ne demiş? Var ucuzdur.
U- ucuz gömlek alacak kadar zengin değilim demiş. Sen de ucuz çay alacağına.
Pahalıdır, vardır hikmeti. Ucuzdur, vardır illeti diye biliyorum ben de.
Öyle mi?
Bukete soracağım bak şimdi.
İnce bulgur değil mi? İnce bulgur değil mi? Ay şey, ince bulgur değil bu.
Onu aldı ya annem. İrmik bu.
İrmik, irmik alalım.
20 kalalım Buket Hanım bir sorun var size.
Evet.
Çaykur tiryaki 6.99. Doğuş tiryaki 4.99. Which one you do you want?
Çaykur tabii ki.
Oho.
Çay kurcuyuz.
Anne?
Çaykur ama daha iyi. Doğuş iyi değil mi? Annem zaten Doğuş.
Evet şu an alışveriş anketi yapılıyor çay üzerine.
Çaykur tiryaki mi? Doğuş tiryaki mi?
Figen Hanım noktayı koyacak.
Bak hiç sevmez.
Abi bunları var ya Doğuş şey Doğuş'un CEO'su falan izlese bizi keser yani.
Bu da güzel Kerem. Kerem bu da güzel bak.
Kesmez kesmez diye kes.
Bak bak çay bu.
Çay bu.
Tamam biliyorum. Ben de ondan aldım da dedim ki bu 6.99 bu 4.99.
Evet.
Çekirdek alalım bir tane de. Çekirdek çıtlarız.
Evet buradan Çaykur yetkililerine duyurulur.
A- Amerika
Çayınız daha pahalı ama
Yani reçel hiç yemiyoruz ki ya.
kadınlar Çaykur diyor genelde.
Bunu zaten yemeyiz.
kadınlar değil, çayın tadını bilenler.
Biz de diyoruz. Biz de diyoruz. Ama ben biraz doğuştan yanaydım ama bütçeden sebep olmadı. Aa helva var mı yaz helvası?
Bilemem.
Bak dedim ben sana tahin helvası var. İ- İrmik bu, şey bu, pişmaniye bu, helva değil. Anne helva buldun mu?
Pişmaniye de var.
Türk kahvesi var bak, kuru kahveci Mesut Efendi.
Var.
Buyurun.
Biz almıştık gelirken.
Buyurun efendim, kuru dut.
Ben yerinden aldım.
Kerem gelmişken almıştık. Kuru kahve merak ettim. Ne kadar burada?
Baba bunu alabilir miyim diyor.
Baba bu al. Bir tanesini seç onu alalım olur mu? Hangisini istiyorsun onu.
Birini ablasına aldı, birini kendine aldı.
Ha okey. Biri ablanın biri senin mi? Tamam ver o zaman.
Kerem şu kahveyi bir söyler misin? Kaç dolar?
Baba onun küçüğü yani 250 gramı 7.69.
Kartal.
Bence güzel.
8 dolar.
Gel.
500 gramlığı da 14. Vallahi güzel bu. Çünkü Türk kahvesi bayağı gidiyor biliyorsun.
Al Kartal.
Var mı ihtiyacınız?
Nescafeler.
Ben Türk kahvesiyle aram yok ya. Ben filtre kahve içiyorum. Espresso içiyorum.
Ben de.
Buket Hanım siz?
Biz Türk kahvesi
Benim de Türk kahvesiyle. Buraya batır Kartal.
Demek ki biz Türk kahvesini kendimize aldık Figen Hanım'la annenle.
Bu ne çekirdeğiymiş ya?
Bu ne Kerem?
Pine. Pine Pine nuts diyor. İlk defa gördüm böyle bir şey.
Burada sirkeler mi var?
Evet helvaları buldum baba.
Bunlar sirke.
Dananın kuyruğu şimdi kopuyor.
Nerede?
Halva, halva, halva.
Yaz helvası.
Yaz helvası olmaz abi. Bak hep tahin var görüyor musun?
Batır patlayacak ağzında.
Kakaolusu var.
Kerem kadayıf kurusu var mı?
Ama güzel helvalar ha. Şu kaba bak baba pakete bak.
Ne o Kerem?
E, pakete para vereceksin herhalde.
Güzel paketi var.
Normal helva mı?
Vallahi sade plain diyor, kakaolu diyor.
Hiç alma. Şey peki.
Hayal kırıklığı. Ben cevizli ceviz, cevizli yaz helvası istiyorum.
Kaç para?
Türkiye'den gelecek birisi varsa getirirse sevinirim.
Cevizli. Yaza getiririz o zaman.
Cevizli yaz helvası var ya böyle.
Yaz helvasını kışın yiyeceksin.
Onun bademlisi de güzel oluyor. Vallahi canım çekti ya.
Aa bir dakika helva deyince kim geliyor aklına?
Kim geliyor? Ben geliyorum. Kim?
Fernan.
Ha Fernan abi ama o o şey o tahinci.
Evet. Tahinci.
Tahin burada var işte. Tahin tahin de var, helvası da var. Benimki yok. Yaz helvası yok.
Yaz helvası.
Fernan abi sıkıntı yaşamaz ya. Tahin var.
Çokoprens alıyorum.
Al canım.
Kadayıf var mı kadayıf?
Baba güncelleme yapalım fiyatta. Ben 190'a çıkardım.
Ben zaten 200 demiştim.
Ben 150 idim 190'a çıktım.
Evet. Bu- Sizin bir tahmininiz var mı?
Vay 200'den aşağı gidemeyiz burada.
Alışveriş. Efendim?
200'den aşağı gidemeyiz burada.
Ha, 200'den aşağı gidemeyiz. O zaman hanımlar belirliyor aslında bütçeyi.
Ee, evet.
Kerem.
Evet.
Elle
Pekmez var mı sizde? Pekmez.
Pekmez. Bizde
Abi tahin pekmez.
Bunu ben tatlı, hayır
buna pekmez mi dökeceğim?
Bakın.
tatlı yapıyorum ya gösterdim sana.
Bak dur
Tamam.
Bunu kırıklıyorsun.
anne yapsın mı?
Tamam.
Bak şimdi onu yala, onu yala.
Hamurun içine atıyorsun.
Bunu kırıklayacak mısın?
Alayım buradan. Kırık
Sen de.
aldın mı?
Tamam.
aldım.
Tatlı mı yapacaksın?
Şimdi ha yap.
O bayramda yaptım tatlıdan yaptım.
Patlıyor mu?
İyi de yakında bayram mı var?
Oo.
Tut bakalım.
Bayram var tabii.
Aferin.
Ha, Christmas.
Var Christmas var. Christmas bayramı var.
Öyle mi? Christmas bayram değil ama neyse.
Çok uzun süre. Onu, onu neye koyacak?
Aa bak baba bu da çok iyi çay biliyor musun? İşte bu yani şey Ahmet tea.
Bunu hamur yapıyorsun cevizli. Ha, Bunu da içine atıyorsun.
Güzel.
Hangi ülkenin?
Rulo yapıp böyle
Vallahi bu A- Arap Arap da.
Herhalde Suriye.
Yani yerler. Albeni var orada. Bak Probis yok ama Probis olsa onu alırdık.
Ay. Biskolata Kerem.
Biscolata.
Ay çok seviyorum ben bunu.
Amerika'da böyle şeyler de işte şey oluyor bak değerli oluyor görüyor musun?
Kutu biskolata yok mu
Bak ya.
Abi gurbetçilik böyle bir şeymiş demek ki bak.
acaba ya?
Benim bitti.
Nasıl bir şeymiş?
Aldım.
Böyle işte abuk gubidik şeylere aa benim işte yaz ama ben yaz helvasını hep isterim yani.
Ah gurbet ah.
E, Buket Hanım sizin biskolata laf geldi.
Şunlar yok burada yok. Amerika'da şunlar yok.
Al.
Yok değil mi?
Şu benim biliyorsunuz en sevdiklerimdendir.
Al.
Hah.
Her zaman.
Ne o?
Yani.
Cici bebe.
Ay yok ya almam.
Cici bebe burada ya. Değil mi bebe?
Cici bebem benim.
Holger o ne yiyor? Ne açtın ona?
O şeker.
Hadi tamam mısın?
Hadi gidelim kasaya. Bitti. Bence tamamız.
Ay Kerem beni şunlarla
Şimdi
High Life'ı severim bak.
ay ay ay.
ya High Life'la mı kandırdı? He?
Çok severim.
Evet Figen Hanım.
Efendim?
Ee, şu alışveriş arabası ile ilgili fiyat tahminini alalım. Kasadan kaçta çıkarız?
Bak size söyleyeyim.
180.
Bak size söyleyeyim.
180.
Bunu hiçbirimiz evde sevmiyoruz.
Ben 200 dolar demiştim.
Almayın.
Efendim?
Evde hiçbirimiz meyveli soda sevmiyoruz.
Alma tamam.
Alma alma.
Seviyor musunuz? Ben
Yok hayır.
Tamam alma.
sevmiyoruz. Boş dolaba yer bulamayacağım buna.
Tamam.
Şu
Ay ben onu içerim dedi.
Kim?
küçücük bir alışveriş arabası.
Annem mi dedi? O zaman al ya. Kadın bir tane bir şey istemiş baba. Hemen onu alalım. Nerede canım?
Kasaya kasaya kasaya.
Bu mu?
Alma alma tamam mı Kerem.
Ben bunu içerim. Son anda karar değiştirdim.
Kerem a- a- annesi üzülmesin diye hemen fresh'i sodayı aldı.
Ya kadın hiçbir şey almıyor zaten. Bir tane bir şey almış. Biz de arabadan gittik onu seçtik.
Ben şimdi sadece küçük bir tahmin hakkımı kullandım. 205 dolara kadar yolu var.
200 200.
Bir dakika tahmini tutan şey ödesin, para ödesin.
200. 100, 192. Ben de varmış. Tulum peyniri için geldik buraya.
Bir dakika.
Bilginiz olsun size de.
Ne için geldik?
Öyle.
Bir peynir için geldik.
Aynen. Çünkü bizim ya İzmir tulumu
İzmir tulumu da geldi bu Erzincan.
Yok bunu istiyorum.
buluyoruz da bunu diğer hiçbir markette yok. Hani size bilginiz olsun.
Var.
Tebrik ederim. Erzincan tulum. Biz tulumsuz kahvaltı yapamıyoruz.
Erzincan tulum için geldik sadece.
Bir Erzincan tulumsuz bir de avokadosuz kahvaltı yapalım. <laughs> Evet son tahminleri alalım.
230'a kadar çıktım ben.
230 mu diyorsun?
Evet.
Sen ne diyorsun canım?
Benden bir 220.
220.
Kartal sen ne diyorsun oğlum? 220 mi 230 mu?
Ben 188 dolar diyorum.
Hadi bana mı oğlum da?
Tamam.
Dur anne yapsın.
Kaybeden öder.
Öder.
Kaybeden öder.
Sen ne diyorsun?
Baba.
180 dedim.
180 mi dedin? Bak bana.
İkisi beraber.
Oo bir gel.
Bir dakika kim kaybediyor?
Sen kaybedeceksin. Sen çok yüksek söyledin.
Neden?
230'lara çıkmaz bu rakam.
190 çıkarsa kim ödeyecek?
Anne güzel bandı değil mi?
190. Kazanan mı ödüyor kaybeden mi? Onu anlamadım.
Evet.
Kaybeden ödüyor.
Sen kaybediyorsun. En uzak kaybeder.
Ver.
Tamam ben 230'da duruyorum ısrarcıyım.
Meren'e küçükken alıyorduk hatırlıyor musun ben?
Vallahi kayıtlar burada baba. Kaçamazsın.
Kerem Bey, Ne oldu?
Patates oldu.
Patates oldu.
Evet.
Yani ne tuttu?
215 tuttu.
Yani Buket bravo sana. En, en yakın en yakın değil neredeyse nokta atışı Buket'te
Biz de artık ne oldu?
Sen kaç dedin?
220.
220 dedi. Ben 230 dedim. E, Kerem 180 dedi annesiyle.
Ya size bir şey diyeyim mi? Herkes aslında aynı uzaklıkta biliyor musun?
Hayır aynı değil. Buket nokta atışı yaptı.
İyi mi?
Ben e, 10 dolar eksik altındayım.
Ya nasıl nokta ya?
Sen 40 dolar.
Kerem bu iyi mi? Bak koy sen ben yapayım.
Bu arada kopiklerimiz geldi.
Ne kadar bunlar?
Canım şey
Gösteriyor şu an.
6 dolar her biri.
tarihi iyi ama muhtemelen çürüyecek elli
Tarihleri iyi mi? Biri patlıcan, öbürü biber.
Biber.
Gösterelim bir Kerem.
Figen Hanım karar ver.
Al oğlum hadi. Bir tane koy.
Tamam geçsin onları da. Evet. Anatolia yani Anadolu Market'ten çıktık.
Şimdi şöyle bir şey oldu. Kazanan değişti.
Kim?
E, Halleyi iade ettik.
Ne oldu? Halleyi iade ettin ama sonra e, patlıcan kurusuyla şey girdi 12 dolar.
Ne diyorsun ya? Abi ama sürekli o zaman gideyim ben bir şeyler daha alayım.
Evet hadi kim kazandı?
Öyle olur mu?
Hayır değil ama sonradan öyle oldu.
Yok yok.
İadenin yerine iki tane şey girdi.
Hesap 111 oldu.
A- 12 dolar da ödedik.
211 oldu.
Ha, 12 dolar daha ekle. Aynı oldu.
12 dolar eklemeyeceksin. O artık farklı bir alışveriş.
Kerem mızıkçılık yapma kaybettin.
Mızıkçılık yaparız.
Yapar mıyız?
Evet güzel şeyler aldık ama. Çay falan önemli.
Bunlar kaç gün gider?
Halley kötüydü ya.
Evet.
Çikolatalar şey olmuş.
Bozulmuş. Hava mı almış?
Abi bozulmamış. Bir şey olmaz aslında. Yesen hiçbir şey olmaz. Çikolata da yani rengi değişmiş.
Göze hitap etmiyor.
Rengi değişmiş.
Rengi değişmiş. Ee, bunlar kaç gün gider Kerem? Ne mesela? Ağırlıkta aslında kahvaltılık, yemeklik, işte salça vesaire.
Vallahi baba hemen tükenecek şeyler de var içinde.
Bir ay.
Uzun süre gidecek şeyler de var. Mesela sizin tulum peynirleri bayağı gider.
Bu arada yani şöyle minik bir araba yani devasa bir şey de değil. Zeynep Hanım görüşürüz.
Biz de size.
Tulum peynirleri sizin ocağa kadar gider bence yani. Dört tane tulum peyniri var.
Ocağa kadar.
Aa. Tamam öyle işte. O zaman biz şimdi videoyu burada kapatalım.
Nereye gidiyoruz?
Biz şimdi şeye gideceğiz. İki hafta önce sipariş vermiştik. Facebook'ta gruba yazmışlar. Ba- balık balık gelmiş.
Hamsi geliyor hamsi.
Hamsi. Ben de ayırttım 2 pound kadar. Herhalde bir, bir, bir buçuk kilo falan kadar çok değil.
Herhalde hamsiyi de bir 50 dolar tutar mı?
Deneyelim diye. 30-40 dolar diye biliyorum. Buraya da geliyormuş bu arada. Kadın da söyledi.
3 hafta sonra tekrar gelecekmiş.
Evet buraya da yazdırdık adımızı. Buraya da istavrit ve palamut için yazdırdım adımı. Deneriz. Bir önce hamsiyi deneyelim bakalım. Diğer taraftan alalım.
Türkler böyle hasret e, giderince daha doğrusu potansiyel müşteri de oluyor.
Ya balık balık da baba somon yiyoruz. Levrek yiyoruz. Onun dışında başka balık bizim balıklardan yok. E, Palamuttur, hamsidir, istavrittir. Onlar yok. Başka balıklar var. Onları da sevmiyoruz. Bize hitap etmiyor. Bir levrek var yani, bir somon var. Onun
Bakalım o da e, Türkiye'deki levrek gibi mi ya da denizlerde?
Yo yo güzel güzel. Costco'dan alıyoruz. Costco'nun levreği çok güzel.
Çok güzel.
Güzel güzel.
Levreğin nesi meşhur? Aha, ne tür yapıyorsun? Yağda, mangalda, tavada, fırında.
Biz fırında yapıyoruz. Fırın.
Sen de iyi balık pişirirsin yani.
Pişiririm.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet şimdi e, balıkçıya doğru yola çıkıyoruz. Bakalım orada bizi ne bekliyor? Hamsi mi?
Hamsi alacağız.
Evet şu an yine farklı bir noktadayız. Kerem hayırdır balık kokusu almış gibisin.
Balıklarımızı aldık.
Hı hı.
Bir, bir buçuk kilo kadar hamsi denemek için.
Hamsi.
Ee, bir de vallahi burası Plano tarafı vallahi herhalde.
Ne, neresi burası?
Bilmiyorum bayağı uzağa geldik.
E, senin e, bulunduğun yere bir 40-50 kilometre var mı?
30 mil var evet.
30 bir aşağı yukarı 50 kilometre.
İşte bakalım balığı aldık. Bir de size şey aldım acıktık diye.
Ne aldı?
Hmm, Adana dürüm yaptırdım iki tane.
Adana diyorum.
Ortasından kestirdim. Hepimiz şöyle bir yarım bir hamsi aldım.
Balık ne balığı aldı? Hmm.
Güzel görünüyor, güzel kokuyor.
Hamsi tava buğulama ne yapacaksın?
Aa, kızartalım ya, ne buğulaması. Ben buğulama sevmiyorum ya.
Kızartarak. Annen şey diyordu, hamsili pilav
Pilav falan diyor da yani bu ben yani ikisine yetmeyecek kadar sanki. Şey bir ha, az gibi yani sanki bunu kızartır yeriz gibi ya.
bir buçuk kilo mu aldın? Ee, ne ödedin?
Ne mi ödedim? 30 30 dolar 34 dolar gibi bir şey ödedim.
34 dolar.
Evet.
Bir buçuk kilo hamsiye.
Gibi ya.
Yani hamsinin kıymetini bileceğiz.
Güzel güzel. Olur o kadar ya.
Zaten bizde de artık eskisi gibi çıkmıyor.
O kadar olur ya. Balığa falan normal fiyatlar bunlar.
Peki. Afiyet olsun o zaman.
Sağ ol hadi görüşürüz.